Şuşa Beyannamesi daha şimdiden Kafkaslar ve Türk dünyası için stratejik bir belge haline geldi. Beyanname sadece savunma alanında değil, hemen her alanda ilişkilerin geliştirilmesini hedefliyordu. Bu hedeflere ulaşıldı mı? Fatih Avanos'un dosya haberinden izleyelim.
Önce Azerbaycan ordusu Ermenistan'ın üç yılda işgal ettiği bölgeleri kırk dört günde kurtardı. yirmi dokuz yıl süren esaretin bitmesinin ardından savaşta birbirini destekleyen Türkiye ve Azerbaycan tarihi Şuşa Beyannamesi'ni imzaladı. Bu anlaşmayla ikili ittifak ilişkisi oluşturuldu.
Tarihi Şuşa Beyannamesi'nin üzerinden tam bir yıl geçti. Beyanname ile iki ülke ilişkileri stratejik müttefiklik seviyesine yükseltilirken iki ülke liderlerinin talimatıyla sadece askeri alanda değil, eğitimden sağlığa, sosyal alanlardan iletişim alanına kadar birçok alanda iki ülke ilişkilerinin geliştirilmesi kararlaştırıldı.
Anlaşma kısa zamanda ikili ilişkileri aşan bir boyuta ulaştı. Türk dünyası için ayrı bir önem kazandı.
Sadece iki ülke arasındaki işbirliği de değil, Türk dünyası veya Türklük değerlerinin yaşatılması, yaygınlaştırılması adına da birçok şey içeriyor.
Azərbaycan Respublikası ilə Türkiyə Respublikası arasında müttəfiqlik münasibətləri haqqında.
Şuşa Beyannamesi şimdiden bölgede güven ve istikrarı da teminat altına aldı. Bu haliyle bölge ülkeleri için de umut oldu.
Şuşa Beyannamesi sadece e, Azerbaycan'la Türkiye arasında değil, e, bütün Türk dünyasını ve insanlığı ilgilendiren son derece önemli bir stratejik metindir.
Tarihi anlaşma artık bir yaşında. Geçen bir senede Azerbaycan ordusunda Türk Silahlı Kuvvetleri modeline geçiş için önemli adımlar atıldı. Tercihli ticaret antlaşmasıyla ticaretin önündeki engeller birer birer kaldırılırken şimdiden turizm alanında rekor sayıda ziyaretler gerçekleşmeye başladı.